Bak ilerideki fakiri görüyor musun? Bak yerde yatıyor bak. Şimdi suyun yanından geçeceğim. Oğlum çocuğu. Puh! Lan bu zenginler var ya, bunlar bak görüyor musun? Bak milyonluk araca binmiş. Çek çek o r***larını çek. Buna oğlum çocuğu. Bunlar hep bize böyle yapıyor. Sırf fakiriz diye. Puh! Üstüm başıma bak ne oldu ya? Geri zekalı gördün mü? Sırılsıklam oldu. Şimdi ben biliyorum anama bacıma sövüyor. Sabaha kadar sövsün. Çünkü o bana zaten her türlü sövecekti. Niye? Zenginim. Milyonluk arabaya biniyorum. En azından ona haklı bir gerekçe sundum. İçim rahat etti. Bak ilerideki fakiri görüyor musun? Bak yerde yatıyor bak. Şimdi suyun yanından geçeceğim. Oğlum çocuğu. Puh! Lan bu zenginler var ya, bunlar bak görüyor musun? Bak milyonluk araca binmiş. Çek çek o r***larını çek. Buna oğlum çocuğu. Bunlar hep bize böyle yapıyor. Sırf fakiriz diye. Puh! Üstüm başıma bak ne oldu ya? Geri zekalı gördün mü? Sırılsıklam oldu. Şimdi ben biliyorum anama bacıma sövüyor. Sabaha kadar sövsün. Çünkü o bana zaten her türlü sövecekti. Niye? Zenginim. Milyonluk arabaya biniyorum. En azından ona haklı bir gerekçe sundum. İçim rahat etti. Bak ilerideki fakiri görüyor musun? Bak yerde yatıyor bak. Şimdi suyun yanından geçeceğim. Oğlum çocuğu. Puh! Lan bu zenginler var ya, bunlar bak görüyor musun? Bak milyonluk araca binmiş. Çek çek o r***larını çek. Buna oğlum çocuğu. Bunlar hep bize böyle yapıyor. Sırf fakiriz diye. Puh! Üstüm başıma bak ne oldu ya? Geri zekalı gördün mü? Sırılsıklam oldu. Şimdi ben biliyorum anama bacıma sövüyor. Sabaha kadar sövsün. Çünkü o bana zaten her türlü sövecekti. Niye? Zenginim. Milyonluk arabaya biniyorum. En azından ona haklı bir gerekçe sundum. İçim rahat etti.